2024-2025 eğitim öğretim yılı mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu zayıf alkışları kendi üzerime alıyorum. Çok daha güçlüsünü değerli yavrularımız için istiyorum sizlerden. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi programın başında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için bir saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı için sizleri ayağa davet ediyorum. Evet, kocaman alkışlar 4E sınıfı ve öğretmenimiz Fatime Urgancı için geliyor. Gelsin müzik.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau.
4E sınıfı Zeynep Ece Develioğlu, Ayaz Bölük, Kuzey Emir Tanrıkulu, Hüseyin Mert Şahin, Sıla Beren Polat, Yusuf Hamza Sunay, Beren Karaca, Mustafa Güvenç, Ece Yardımcı, Öykü Zeynep Kavlak, Sahra Akkuş, Sadık Okan Özen, Ela Pınar Akın, Atlas Demirtepe, Ümit Kan, Yiğit Efe Yalçın, Aselliya Maraşlı, Mehmet Selim Baran, Melek Deniz Aslan, Umut Baran Çağan, Zeynep Şafak, Hasan Ali Oruç, Hayriye Ece Hasan Usta, Hamza Nefes Durmaz, Zeynep Yerlikaya, Feraye Urgancı, Gökhan Diktaş, Defne Ada Keskin, Duru Özdemir, Çınar Ata Kaymakçı, Beren Yamuç, Baran Boz, Erva Çoban, Defne Gönenç,
J'ai fini de te regarder. Allez, allez.
Yağız Köksal.
Masa Muner Abed Alfatta, Mecittin Damlak. Evet, karşınızda 4E sınıfı. Evet, makineler hazır. Fotoğraflar, videolar geliyor. Evet, 4E sınıfı öğretmenimiz Fatime Urgancı hanımefendiyi şöyle tam orta bölgeye davet edip bir konuşma yapması için kendisinden ricada bulunuyorum. Hocam buyurun.
Sevgili misafirlerimiz ve güzel yavrularım, hepiniz hoş geldiniz. Önce sizlere hitap etmek istiyorum, sonra yavrularıma hitap edeceğim. Her birinizin canısının içi, canparesi, bir tanesi, cancağızıydı, bir dünyasıydı. Bana emanet ettiniz. Emanetinize gözüm gibi baktım, bakmaya çalıştım. Yol göstermeye çalıştık. Umarım amaçlarıma ulaşabilmişimdir. Tabii biz öğretmenlerin emeklerinin karşılığı böyle bir anda çıkmaz. Biraz uzun süreçlidir karşılığını bulmak. Ama toplum o aynası olacaktır. Her birinizin emeği boşa gitmeyecektir. Yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Destek olduğunuz için yavrularıma çok teşekkür ediyorum sizlere. İyi ki varsınız. İyi ki benim sınıfımın velileri oldunuz. Kendinize kocaman bir alkış yapmanızı istiyorum. Şimdi güzel yavrularıma, bir tanelerime sesleneceğim. Bazen sesimiz yükselmiş olabilir size. Bazen sizlere, "Aa, bu öğretmenimiz bizden neden bunları sürekli istiyor?" demiş olabilirsiniz. Ama unutmayın, bu dediklerimizin hepsi sizin var olabilmeniz, sizin güzel insan olabilmeniz içindi. Bunda şüphem yok. Çok güzel insanlar olacaksınız. Her birinizi tek tek ve hepinizi bir bütün olarak sevgiyle kucaklıyorum.
Siz geleceğimiz olacaksınız. Geleceğimizin aydınlık bireyleri olacaksınız. Hak yemeyeceksiniz. Hakkınızı da yedirmeyeceksiniz. Size yanlış gelen her şeye yok demeyi öğretmeye çalıştım. Umarım başarmışımdır. Başardım mı? Sizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Seni seviyorum demekten asla vazgeçmeyin ve utanmayın. Seni seviyorum demek kadar güzel bir şey yok. İyi ki varsınız. Çok seviyorum sizi.
Allez, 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 je ferai tout pour
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bir öğretmenin sesinin yükseldiği yerde umut vardır, öğüt vardır, yol gösteren bir pusula vardır. Hocam iyi ki yükseltiyorsunuz sesinizi. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Ve karşınızda 4E sınıfı tekrardan fotoğraflar, videolar. Evet çocuklar, bir tempo yapalım. 4E sınıfı alkışlar gelsin. Evet, alkış, harikasınız.
Miroir, qu'a-t-on tu fais de ma tête? Cette transformation malhonnête, ce n'est pas ce que j'ai demandé. Allez, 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 le buzz n'était que factice. Je ne suis plus dans la matrice.
Evet, el sallıyoruz çocuklar. Evet. Bakın tam yukarıda bir drone var. Oraya herkes el sallasın. Artık ben buradan mezun oluyorum. Artık burada fidanım, orman olmaya gidiyorum. El sallamasını yapın. Teşekkür ediyoruz 4E sınıfına da. Evet, yavaş yavaş Fatime hocamın öncülüğünde sınıfımızı yavaş yavaş aşağı alacağım. Fotoğraf köşesine doğru. Evet çocuklar, öğretmeninizi takip ediyorsunuz. Alkışlar 4E sınıfına.
Tout est beau, tout est rose, tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez. Miroir, qu'a-t-on tu fais de ma tête? Cette transformation malhonnête, ce n'est pas ce que j'ai demandé. Allez, allez, allez. Le buzz n'était que factice. Je ne suis plus dans la matrice. Y a plus personne pour en parler. Allez, allez, allez.
Senden bazen
Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel, senden daha güzel, senden daha güzel, senden daha güzel.
Evet, şimdi geliyor. Öğretmenleri göster. Parmaklar, evet.
Senden daha güzel.
Sallıyoruz kepleri. Evet, marşa eşlik ediyoruz.
Zafer büyük bizim, görüyoruz arkadaşlar. Darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilalle yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Evet, geri sayım başlıyor. 10, 9, 8,
7,
6,
5, 4, 3,
2, 1. Harikasınız.
Evet, harikasınız çocuklar. Bu okuldaki en güzel günlerinizden birini geçiriyorsunuz. Ve nice anılar biriktirdiniz. Evet, bu harika görsel şölene hepimiz şahitlik ediyoruz. Harika bir mezuniyet töreni. Harika bir okuldayız. 50. yıl Ahmet Merter İlkokulu'nun mezuniyet töreni işte böyle olur. Dedirten bir gün. Hepiniz harikasınız. En küçük öğrencisinden öğretmenine, okul yönetiminden müdürüne ve tüm çalışanlarına kadar herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Evet efendim, bizler de Bay Serhat Organizasyon olarak sizlere bugün de eşlik etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ömrünüz, hayatınız başarılarla dolsun çocuklar.